Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde yemyeşil ormanlarla çevrili bir krallıkta bir kral ile kraliçe yaşarmış. Uzun yıllar çocukları olmamış ama sonunda duaları kabul olmuş. Güzel mi güzel bir kızları dünyaya gelmiş. Adını Aurora koymuşlar ama herkes ona Uyuyan Güzel dermiş. Prensesin doğumu şerefine büyük bir şenlik yapılmış. Ülkenin dört bir yanından insanlar davet edilmiş. Üç iyi kalpli peri de şenliğe gelmiş ve prensesi hediyeleriyle kutsamışlar. Biri güzellik vermiş, biri tatlı bir ses ama üçüncü peri dileğini dilemeden önce kötü kalpli bir cadı gelmiş ve öfkeyle bağırmış. Bu kız 16. yaş gününde bir iğneye dokunacak ve sonsuz bir uykuya dalacak. Herkes korkmuş ama üçüncü iyi peri hemen devreye girmiş. Uyuyacak, evet ama sonsuza dek değil. Gerçek aşkın öpücüğüyle uyanacak. Zaman geçmiş, prenses büyümüş. Bir gün eski bir odada eline bir iğne geçmiş. Parmağını batırmış ve derin bir uykuya dalmış. Tüm saray halkı da onunla birlikte uyuyakalmış. Yıllar sonra yakışıklı ve cesur bir prens ormana gizlenmiş sarayı bulmuş. Uyuyan güzeli görmüş ve onu sevgiyle öpmüş. Prenses gözlerini açmış, tüm saray uyanmış ve mutluluk içinde yaşamışlar. Ve masal burada bitmiş. Gözlerini yavaşça kapat ve güzel rüyalar ülkesine doğru usulca yol al. İyi uykular minik kalpler.